Arkadaşlar merhaba. E-Devlet üzerinden elektrik abonelik fesih başvurusu nasıl yapılır? Elektrik aboneliği nasıl kapatılır? Göstermeye anlatmaya çalışacağım. Öncelikle E-Devletimize giriş yapıyoruz. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda E-Devlet'in olması gerekiyor. Giriş yap diyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama butonuna şirketinizin ismini yazıyorsunuz. Bizim şirketimiz Meram Elektrik Parakende Anonim Şirketi, MEPAŞ diye geçiyor. Bu hizmeti ara dediğiniz yere yazdığınızda Meram diye, Meram şirketin adını yazdığınızda da zaten çıkıyor arkadaşlar. Bireysel abonelik fesih başvurusu. Buraya tıklıyoruz. Alt kısımda yeni başvuru yazıyor. Yeni başvuruya tıklıyoruz. Abonelik bilgilerimize girdikten sonra fesihe tıklıyoruz arkadaşlar. Burada tıkladığımızda bilgilerimizi kontrol edip devama tıklayacağız. Buradan dilerseniz iptal ile ilgili bir açıklama yapabilirsiniz. Şuraya başka ile taşınma. Taşınma. Başka vilayeti daha doğru olur herhalde. Taşınma. İncele tarihi perakende taşınma sonrası talep ediyorum. Tarihi de hemen bakayım. 14 Mayıs'ta gelip kessinler arkadaşlar. PTT vezneleri ya da banka IBAN numarası, banka IBAN numarasını seçiyorum. Müşterinin kendisine ait olmalıdır diyor. Buraya IBAN bilgimizi giriyorum ve devam edeceğim arkadaşlar. Devam ete tıklıyoruz burada arkadaşlar. Çıkan sayfadan başvura tıkladığınız zaman başarılı diyor. Aşkın Sağlam abonelik feshine ilişkin başvurunuz referans numarası ile kayda alınmıştır. Başvurunuz değerlendikten sonra fesih için uygun görülmesi halinde işleminiz gerçekleştirecektir diyor. Gelip sayacın son şeyini kontrol edecekler arkadaşlar. Kullanımını, yeni fatura çıkartacaklar. Ondan sonra da aboneliğinizi feshedecekler. Yani kapatacaklar. Bu videoda sizlere E-Devlet üzerinden elektrik aboneliği nasıl sonlandırılır, sözleşme nasıl feshedilir göstermeye anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.